Bölüm 30. Yıldızsız Boşluk. Sunny, rüya alemine gelişinin gerçekleşeceği yeri ilk olarak yukarıdan görmeyi bekliyordu. Tıpkı ilk kabusun başında olmuş gibi. O zamanlar zaman sihirli bir şekilde geriye doğru akmış ve onun karşılaşacağı şeylerin ipuçlarını görmesini sağlamıştı. Ama şimdi büyünün selamlarını duyar duymaz kendini kör ve boğuluyor buldu. İnstinktif olarak bağırmak için ağzını açmaya çalışırken tuzlu su içeri doldu, onu boğuyor ve kasılmaya zorluyordu. Üstüne üstlük hiçbir şey göremiyordu. Hayır, görmüyor değildi aslında. Etrafta ışık kaynağı yoktu sadece. Genellikle karanlık, Sunny için sorun olmazdı ama nedense gözleri artık çalışmıyordu. Belki battığı deniz suyu bunu engelliyordu. Gölgelerle olan bağı sayesinde sahip olduğu özel uzay algılaması olmasaydı tamamen şaşırmış olurdu. Ama onun yardımıyla neredeyse hangi tarafın aşağıda, hangi tarafın yukarıda olduğunu zor da olsa anlayabildi. Neyse ki öğretmen Julius'un yüzme dersleri işine yaramıştı. Eski adam ve usta Jet'e döndüğünde teşekkür edeceğine yemin ederek Sunny sakin kalmaya zorlandı ve yukarı doğru yüzmeye başladı. Uzun ve gergin birkaç saniye içinde kafasını suyun üstüne çıkardı. Sunny nihayet derin, boğuk bir nefes alabildi. Nefes al, nefes al, hala yaşıyorsun. Yakıcı ciğerlerini rahatlatacak kadar hava aldıktan sonra biraz kendini toparladı ve etrafını dikkatle gözlemlemek için suda döndü. Karşısında uçsuz bucaksız, simsiyah dalgalanan bir okyanus uzanıyordu. Üstünde bomboş bir siyah gökyüzü vardı. Ay yoktu, yıldız yoktu, sadece baskıcı bir karanlık boşluk. Sunny birkaç kez kırptı gözlerini, kalbinin içine soğuk bir korku yerleşti. Burası bir deniz mi, okyanus mu, beni ortasında mı bırakmışlar? Hayır, olamazdı. Yakında mutlaka sağlam bir zemin olması gerekirdi. Ani bir panik içinde yönetimi kaybetmişken uzaklardan bir ses dikkatini çekti. Sunny döndü ve üçgen şeklinde bir sırt yüzgecinin kendisine doğru yaklaştığını gördü. Neyse ki hala yüzlerce metre uzaktaydı. Bekle, bu kadar uzaktaysa neden bu kadar net görebiliyorum? Suda olmasına rağmen aniden bütün vücudunu soğuk ter kaplamış gibiydi. Tahminine göre o yüzgeç en az 5 metre yükseklikteydi. Hızla yaklaşıyor, her saniye belirgin şekilde büyüyordu. Siktir et, büyü! Dehşet dolu gözlerle tekrar döndü, kendisini kurtaracak bir şey, her neyse arıyordu. Ve işte birkaç adım ötede suyun üstünde hafifçe yükselen siyah bir kütle gördü. Bir saniye bile düşünmeden kollarını ve bacaklarını sallamaya başladı, süratle o kara kütleye doğru yüzüyordu. Fakat ne kadar hızlı yüzerse yüzesin, bilinmeyen dev yaratığın devasa gölgesi onları çok daha hızlı kapatıyordu. Sunny'nin zihninin küçük bir parçası bu sınırsız ilkel korkuyla karşı karşıya dahi olsa mantığını koruyabildi. Tam anlamıyla paniğe kapılmasına izin vermeyip düşünmeye çalıştı, ardından sessizce kendi gölgesine bedenini sarılmasını emretti.
Aniden hızı iki katına çıktı. Bilinmeyen dev onu yakalamadan saniyeler önce Sunny siyah kütleye ulaşmış, ellerini uzatıp sudan kendini çekmişti. Kenardan yuvarlanarak üstündeki deriyi engebeli kayalarda çizdi ve altından devasa bir şeyin çarpmasıyla tüm zemin titrediğinde korkuyla sıçradı. Sunny geri çekilirken sudan korkunç dişlere sahip dev ağzı çıktı. Her dişi boyu kadar uzun, sıralar dizilmişti. Gözlerini kocaman açtı, tırmanıp çıktığı kayanın onu canavardan kurtaracak kadar yüksek olmadığını anladı. Neden beni yemeye çalışıyor ki? Ben bu kadar büyük bir şey için çok küçüğüm, dolma atıştırmalık olmayacak kadar küçük. Ancak canavar saldırmak için fırsat bulamadan devasa bir dokungaç aniden sudan çıktı ve garip kara bir kule gibi göğe yükseldi. Çok geçmeden dokungaç yere düştü, dev ağzın sahibini sardı ve tekrar suyun altına çekti. Sunny bacaklarındaki hissi kaybetti ve ağzı açık şekilde yere yığıldı. Tüm bedeni titriyordu. Birkaç saniye sonra Karadeniz sakinleşmişti, sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Umursamaz dalgalar, ışık olmayan gökyüzünün altında sessizce hareket etmeye devam ediyordu. Yani beni yemeye çalışmıyordu diye anladı, dona kalmış halde. Kaçmaya çalışıyordu. Birkaç dakika sonra Sunny en azından hemen yutulmayacağından neredeyse emindi. Bu kesinlikle nihayet titremeyi bırakıp etrafını biraz keşfetmeye hazır hale gelmişti. Tırmandığı siyah kütle yaklaşık 12 metre çapında tek bir taş platform çıktı. Yüzeyi büyük ölçüde düz, çizgilerle kaplı ve bir nebze kuru idi. Kenarlarının düzgün şekli, doğa ürünü olmaktan çok insan yapımı bir şey olduğu izlenimini veriyordu. Ama rüya aleminde insan yapımı dendiğinde aslında insanların mı yaptığı yoksa onu düşünmemek daha iyiydi. Platform hiçbir bağlantısı olmayan karanlık denizin içinde minik bir ada gibi duruyordu. Su üstünde Sunny'nin görebildiği kadar başka hiçbir şey yoktu. Bu gerçeği fark ettikten sonra başka bir şey daha anladı. Islak, soğuk ve tamamen çıplak olduğu. Hah, kendini savunmak gerekirse kıyafet işleri uçurum canavarlarından kurtulmaya çalışırken en son düşünülecek şeydir. Ayrıca onun solgunluğunu ve çıplaklığını gören biri yoktu ki burada. Yine de biraz soğuktu. Sunny, kuklacının örtüsünü çağırdı ve bedenini kaplayan koyu gri giysiler oluştu etrafında. Üstelik yumuşak tabanlı, yüksek deri botları da vardı. Gri kumaş ve mat deriye bürünmüş biçimde aniden çok daha güvende hissetti kendini. Üstelik sıcaktı da. Bunun ardından Sunny platformun ortasına oturdu. Sudan mümkün olduğunca uzak, etrafını biraz olsun keşfetmeye çalıştı. Ne yazık ki aklına gelen diğer rüya alemi bölgelerinin benzersiz özelliklerinin hiçbiri bu yıldızsız karanlık boşluğa benzemiyordu.
Tabii ki olmaz diye düşündü biraz kızgınlıkla. Buraya talihsiz bir şekilde gelen bazı insanlar bile olsa, hayatta gerçek dünyaya dönebileceklerinden şüpheliyim. Suda gizlenen o yaratıklarla. Platformu bırakıp karayı bulmak için yüzmeye cesaret edemediğinden, bekleyip ne olacağını görmeye karar verdi.
Belki zamanla bir şeyler değişirdi. Hafif bir iç çekişle alışkanlıkla gölgesine baktı. Ancak etrafını saran karanlık yüzünden gölge pek görünmüyordu. Sadece varlığını zar zor hissedebiliyordu. Burada cennet olmalı senin için, değil mi? Bütün bu kasvet, etrafta tek bir yıldız yok. Tabii ki gölge cevap vermedi. Her neyse, az önce iyi iş çıkardın. Başını sallayarak ellerini yastık yaptı, uzandı. Çok fazla bir şey düşünmeden siyah gökyüzüne baktı ve beklemeye koyuldu. Dalgalanan denizin sesi aslında oldukça rahatlatıcıydı. Bir süre sonra gözlerini kapadı ve dinledi. Dakikalar birleşti, saatlere dönüştü. Aniden Sunny denizin sesinde hafif bir değişim fark etti. Sanki bir şey hareket ediyordu. Gözlerini açtı ve gökyüzünün bir köşesinin yavaşça griye döndüğünü gördü. Yakında soluk bir güneş ufukta yükselmeye başladı. Yıldızsız boşluğa yeni bir gün gelmişti ve bununla birlikte karanlık deniz aniden kabarmaya başladı.